Bin yıldan beri Anadolu'dayız. Muazzam bir medeniyeti sürdürüyoruz. Çok parlak ve gösterişli, güzel, yakışıklı bir medeniyettir. Bin yılın hikayesi ise şudur. Arapça ilim dili, Farsça sohbet dili, Türkçe devlet dili. Arapça enbiyanın, Farsça evliyanın, Türkçe ümeranın lisanı. Gündelik hayatımızda kullandığımız pek çok ibarede Arapça ve Farsça resmi geçit yapar. Hiçbir şey diyorsun. Hiç Farsça şey, Arapça bir Türkçe. Hiçbir şey. Üç lisan defile yapıyor. Fuzuli Füssu kasidesinde men lebin müştakı yamzühad Kevser talibi diye başlıyor. Men leb müştak yan yana üç kelime, biri Türkçe, biri Farsça, biri Arapça. Yani kendi medeniyetimizden haberdar olabilmek için haberdar olmamız, bu lisanların tadından birazcık farkındalık sahibi olmamız önemli, farkındalık. O yüzden Arapça şiir diyorum. Kimin? Hazreti Ayşe'den, annemden. وَلَوْ سَمِعُوا اَهْلِ مِصْرَ اَوْسَافَ حَدِّهِ لَمَا بَزَلُوا يَوْمٍ يُوسُفَ مِنْ نَقْدٍ لَذِي مَا زَلِيخَا لَوْ رَأَيْنَ جَبِينَهُ لَآسَرْنَ بِالْقَطْعِ الْقُلُوبِ عَلَى الْاَيْدِي. Tercüme ediyorum. Ya Resulallah diyor Hazreti Ayşe annemiz, Yusuf aleyhisselamı satın almak için çarşıya koşan o Mısırlılar seni görmüş olsalardı pazara giden olmazdı. Onu görünce ellerini kesen o kadınlar seni görselerdi değil ellerini, kalplerini keserlerdi. La aserne bil gat'il kulubi alel eydi.